Arkadaşlar bu kök bulma formülümüz yani x bir virgül iki eksi b artı veya eksi kök delta bölü iki a formülü nereden geliyor? Merak edenler için kısa bir video hazırladım. E şimdi tam kare bulma metodumuz vardı. Çarpanlara ayırmada anlattığımız bir metot. Mesela x kare eksi altı x ifadesinin tam kare olmasını sağlayan sabit terim kaçtı? Nasıl buluyorduk? X'in katsayısının yarısının karesini ekliyorduk buna. Yani eksi altının yarısı eksi üç. Bunun karesini eklediğinizde x kare eksi altı x artı eksi üçün karesi dokuz. Bu ifadeyi tam kare yapıyor. E ne oluyor bu? X eksi üçün karesi oluyor. Çünkü bu eksi üçün ve artı üçün karesi ama şurada eksi altı negatif bir ifade olduğu için x eksi üçün karesi. Veya bu x kare artı sekiz x artı beş eşittir sıfır gibi bir ifadeyken ben x'li terimlere bakıp burada hangi tam kareyi elde edebilirim, ne eklemem ve çıkarmam gerekiyor ona bakacağım. X kare artı sekiz x'te eklememiz gereken değer ne dedik arkadaşlar? sekizin yarısının karesi. E bir şeyi ekliyorsan eşitliğin bozulmaması için onu da çıkarman gerekiyor. Yani eksi sekiz bölü ikinin karesi ekledim çıkardım. Artı beş değerim orada duruyor hala, eşittir sıfır. Yani x kare artı sekiz x artı dördün karesi on altı, eksi on altı artı beşten eksi on bir eşittir sıfır. Bu ifade nedir arkadaşlar? X artı dördün karesi eksi on bir <clears throat> eşittir sıfırdır. Yalnız bazen x karenin katsayısı da olabiliyor. X karenin katsayısı varken mesela iki x kare artı sekiz x artı üç eşittir sıfır denklemini biz tam kare yapmak istiyoruz. E burada ne yapacağız arkadaşlar? X karenin katsayısı bir iken şu formülü uygulayabiliyordum. Her iki tarafı ikiye bölebilirim. Her iki tarafı veya burayı iki parantezine alıp x kare artı dört x artı üç bölü iki eşittir sıfır diyebilirim. Ve yine aynı şekilde şurada tam kare bulma metodunu uygulayabilirim. Şimdi bu bulduğum şeyler, uyguladığım şeyleri A, B ve C değerleri için deneyeceğiz. Yani kök bulmak diyoruz bakın. Kök nedir? Bu denklemdeki bilinmeyen x değeridir. E, kök bulacaksan, x bulacaksan bakın bunu bu şekilde tam kareye çevirip x'i yalnız bırakabilirsin. Aynı şeyleri deneyelim. Ne dedik? Önce x karenin katsayısı bir olmalı. Yani şunu a parantezine aldığımda x kare artı a'ya bölüyorum. B bölü ax veya şunu yapalım. Her iki tarafı a'ya bölelim.
Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde her iki tarafı ne yapıyorum? A'ya bölüyorum. A'ya böldüm, x kare artı b bölü ax artı c bölü a eşittir sıfır oldu. Tam kare yapmam gerektiğini söylemiştim. Tam kare olması için de x kare artı b bölü ax ifadesinde ne dedik arkadaşlar? X'in katsayısı bakın sekizin yarısının karesini ekleriz. Yani burada eklemem gereken değer tam kare olmasını sağlayan b bölü a'nın yarısı, yani b bölü iki a'nın karesini ekliyorum. E, eklemişsem geri çıkaralım eşitliğin bozulmaması için. B bölü iki a'nın karesi, yani beşe eksi beş, üçe eksi üç, üç ekleyip üç çıkarmışsın gibi eşitliği bozmadım. Artı c bölü a değerini de unutmayacaksın. Eşittir sıfır dedik. Şu ifade bakın neyin karesi? X artı b bölü iki a'nın karesi. Eşitliğin diğer tarafına da şunları atıyorum. B kare bölü dört a kare olarak yazayım. Artı c bölü a. E, payda eşitleyelim şurada. Yani bunu dört a ile genişletirsem şuraya geçelim. X artı b bölü iki a'nın karesi. B bölü iki a'nın karesi eşittir neydi arkadaşlar? B kare bölü dört a kare, dört a ile çarparsam dört a c bölü dört a kare. Paydalarım eşitlenmiş olacak. Paydalar dört a kare olacak. Üst tarafta ise b kare eksi dört a c kalacak. B kare eksi dört a c kalacak. E şimdi amacım x'i bulmaktı. X'i bulmak için şu üstteki ikiden kurtulmalıyım. Her iki tarafın kare kökünü alıyorum. Kare kökünü aldığımda karekök ve çift üst gidiyor. Çift olduğu için bu gidenler mutlak değer kalıyor. X artı b bölü iki a eşittir karekök içinde b kare eksi dört a c bölü dört a karede ne olarak çıktı arkadaşlar? iki a olarak çıktı. E, mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşitse bunun hem artılısına hem eksilisine eşittir diyoruz. Yani x artı b bölü iki a ifadesi neye eşittir? Artı veya eksi kök içinde b kare eksi dört a c bölü iki a'ya eşittir. X'i bulalım. B'yi diğer tarafa atarsam b bölü iki a'yı x eşittir. Eksi b bölü iki a artı eksi kök içinde b kare eksi dört A C bölü iki A. Paydalarım eşit. Öyleyse eksi B artı eksi, aynı paydada topluyorum bunları. Eksi B artı eksi. Şu ifadenin de eşitinin ne olduğunu biliyoruz. Bakın b kare eksi dört A C deltaydı. Kök delta bölü iki A bizim x değerlerimiz, köklerimiz oluyor. x bir ve x iki değerleri. Evet arkadaşlar, kökü bu şekilde bulmuşlar. Ve e, bundan sonraki videomuz soru çözüm videoları. E, birazdan görüşürüz arkadaşlar.